Evet, yayındayız sanırım. Herkese merhaba. Ee, üçüncü oturumumuzdayız. Ee, ilk iki oturum çok güzel geçti bence. Ee, çok ilginç bilgiler ve tartışmalar oldu. Keyifli oldu. Bugün de çok değerli bir sanatçıyla bir aradayız. Ee, Elif Çağlar'la. Ee, hoş geldin Elif.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Ee, ben biraz kendimden bahsedeyim ve e, ne yapıyoruz burada. Hani e, hem kurum olarak hem e, Elif'le birlikte ne yapacağız? Biraz bunlardan bahsedeyim. Ben Oğuz Öner, Koç Üniversitesi'nin Kültür Sanat Etkinlikleri Koordinatörüyüm. Sevgi Gönül Kültür Merkezi'nin artistik yöneticiliğini yapıyorum. Ee, Sevgi Gönül Kültür Merkezi olarak burada yer almak istedik çünkü gelecek e, becerilerini e, biraz sanatla ilişkili olarak değerlendirmek istedik. Yarınki oturumda da aynı şekilde konuşuyor olacağız farklı konularda. Bugün de yine Kariyer Merkezi ile işbirliği ile böyle bir oturuma karar verdik. Böyle bir konser ve kısa bir sohbet gerçekleştirmek istedik. Elif Çağlar da bizim daimi sanatçımız diyebilirim. Sevgi Gönül Kültür Merkezi'ne e, her sene davet etmekten e, gurur duyuyoruz ve çok çok seviyoruz kendisini. E, Elif Çağlar e, tabii bizim vizyonumuzu destekliyor çünkü Sevgi Gönül Kültür Merkezi e, aslında çok e, bizim için e, heyecan verici bir ifade ve paylaşım alanı. E, yani öğrencilerin vizyonunu e, açmak üzere aslında iki bin sekizden beri aktif olarak etkinlikler yapan bir e, merkez e, ve bu vizyonun e, doğrultusunda bu çizgide çok e, güzel sanatçılarla çalışmaya, e, sahne e, sahnemize davet etmeye, işte salı caz etkinliklerine, salı günleri caz etkinlikleri e, ve e, diğer e, farklı mekanlardaki etkinliklerimize davet etmeyi e, çok seviyoruz. E, Bugün e, aslında e, doğaçlama kelimesi bizim için e, önemli bir kelime, bir keyword. E, Neden? Çünkü e, aslında bu gelecek becerilerini düşünürken e, doğaçlama kelimesi çok farklı bir yerde e, konumlanıyor diye düşünüyorum ben. Çok farklı bir e, rezonansı var diyebilirim. Ee, Biraz doğaçlama nedir?
Ne yapıyoruz doğaçlarken, e, hangi dinamikler devreye giriyor? E, onlardan bahsedeceğiz, parametrelerden e, ve doğaçlama gereksinimlerinden. İşte bu hı-, çok hızlı tabii ki değişiyor, dönüşüyor diyoruz. Bu hızlı dönüşen, değişen e, yaşam içinde ne, ne yapıyoruz? Doğaçlıyor muyuz, doğaçlamıyor muyuz? Kurallara bağlı mı kalıyoruz? Ne derece adapte oluyoruz yeniliklere, değişimlere? Bu pandemi sürecinde de e, nasıl bir süreçten geçiyoruz bununla bağlantılı olarak? Ve bunu e, aslında kreatif bir yanıt olarak ben görüyorum doğaçlamayı. E, müzikte e, yıllardır kullanılan bir teknik. E, ne tür refleksler barındırıyor doğaçlama vesaire, bunları birazcık tartışalım. Gelecek becerileri olarak e, doğaçlama devam edecek mi? Belki bundan bahsedebiliriz.
<chuckles>
Biraz Elif kendini tanıtabilirsin belki çok kısa. Neler yapıyorsun doğaçlama ile ilişkili olarak da, background olarak da?
<chuckles> Tabii. <chuckles> Eee, çok kısa özetlemek gerekirse böyle es çok da eskilere gitmeyeyim ama hani bir, eee, müzisyen, eee, adayı olarak daha genç yaşlarda hep hani sesimle ne yapabilirim, bu şarkıyı başka türlü nasıl söyleyebilirim, başka ne sesler çık hani hep hep bununla ilgiliydim. O yüzden, eee, ben de, eee, caz bölümü vardı o dönem Bilgi Üniversitesi'nde, onu okuduktan sonra Queen's College'da, eee, caz performansı üzerine master yaptım. Yani hani o altı senelik yoğun eğitimde diyelim, doğaçlama bir kere zaten müfredatın çok önemli bir parçasıydı. Ve bizi, e, tabii ki, e, caz, e, hani armonileri ve ritimleri üzerine diyelim, belli bir caz geleneğinin üzerinden önce gelenek içerisinde doğaçlama yapabilmek için gerekli, e, yetenekleri diyelim, yani gerekli bilgileri verdiler. Daha sonra, e, biz bunları biraz sindirdikten sonra şimdi ben kendimi katarak ne yapabiliyorum? Hani önce belli bir şeyde rahatlamak gerekiyor. Kendi sound'unuzu bulmak, ben ne yapıyorum, ne yapmak istiyorumu ulaşmak aslında daha da zor bir şey. Bu hiçbir okulun belki veremeyeceği bir şey gibi düşünüyorum ben. Hani kendi yolculuğunuzla çok ilgili bir şey, kişisel yolculuğunuzla. O yüzden doğaçlama yani bu manada, e, cazla dominant bir şekilde hayatımda olsa ve bana kurallarını öğretse de, e, hep hepimiz gibi aslında günün de birçok, e, hayatın birçok bölümünde de doğaçlamayı uyguladığımı düşünüyorum. E, fakat müzikal olarak konuyu orada tutmaya çalışırsak eğer, e, baş, yaptığım diğer müziklerde de, e, yine doğaçlamanın önemi var.
Hı hı.
Ne kadar, e, bazı kontrollü şeyleri de sevsem de, e, bir şekilde bir ifade alanı, bir özgürlük alanı bırakması adına doğaçlama vazgeçilmez bir unsur benim için de.
Evet, katılıyorum kesinlikle. Ben de aynı zamanda işte bir ses araştırmacısı ve tasarımcısı olarak doğaçlamayı çok, e, çok çok değerli buluyorum hayatımda e, ve gitgide daha da e, derinlemesine öğrenilen çok büyük bir alan olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, Ya tabii bu e, kreatif ve refleksif bir e, beceri aslında doğaçlama. E, burada birçok parametre devrede oluyor. Yani ne gerekiyor doğaçlama dersek belki genel olarak. E, yani bana göre yani tabii ki o müzisyenin, o kişinin e, temel bilgisi, o altyapısı çok önemli oluyor. Yani enstrümanına e, tamamıyla hakim olması gerekiyor.
Hı hı.
Enstrüman sesse sesine hakim olması, trombonsa trombon vesaire.
Hı.
Ama bunun dışında da tabii ki e, aslında çok temelinde anı dinleme e, eğilimi.
Hı hı.
Ne kadar yüksekse, yani ne kadar anda kalarak o anı e, görerek, dinleyerek, duyumsayarak hissed- hissederse o kadar refleksif olabiliyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, ve bunu yaparken de tabii karşılaştığı e, farklı e, unsurlar olabiliyor ve yani işte grupla doğaçlıyorsa grup içinde farklı unsurları dinliyor, işte cevap veriyor vesaire ve risk alma güdüsü de çok önemli değil mi doğaçlamada?
Evet ve Tabii. Kesinlikle çok önemli.
Yani bu, evet.
<chuckles> Her an her şey çok kötü de olabilir, muhteşem bir şeye doğru da o sırada evrilebilir. Eee, hiç önemli değil ama o o sırada işte var olur yani <chuckles> önemli olan.
Dolayısıyla aslında çok ciddi anlamda belirsizliğe doğru giden bir yol. Yani belirsizliğin, belirsizlikle başlıyorsunuz aslında doğaçlamada çoğu zaman ve o belirsizliğin içinde belli dinamiklerin içinden geçerek e, farklı yaratım sürecine giriyorsunuz.
Hı hı.
E, bunu ben çok gelecekle bağlantılı da görüyorum.
Aynen.
Şu dönemle de çok bağlantılı görüyorum. O nedenle de çok ilgimi çekiyor aslında.
Evet.
Ee, evet, yani değişen ve hızlanan gelecekte doğaçlama nasıl olacak, olacak mı? Bu e, işte işte yapay zeka dediğimiz bir konu var. Tabii o daha büyük bir konu belki yine bu e, festivalde ele alınacak ama çok merak ediyorum.
<chuckles> <chuckles>
Yani yapay zeka gerçekten e, doğaçlamayı artık e, bünyesine katıp bunu gerçekleştirebilecek mi?
Belki de neden olmasın yani onu, eee, yani şey gibi değil aslında, eee, insan da doğaçlarken biraz böyle bir bakmamız lazım.
<chuckles>
Hani ben neyi doğaçlıyorum? Sıfırdan hiçbirimiz bir şey sonuçta yaratmıyoruz aslında. Var olan bir şeyler kafamızdaki birtakım, eee, işte kodlarla bir sürü şeyle şekillenmiş olarak, eee, bazı seslere de belki yaklaşımımız öyle. Bunları birazcık sorgulamak adına onlar da önemli gibi geliyor. Hani insanı böyle zaten Eee, şimdi özgürlük algımız da çok farklı. Hani, doğaçlama yapıyorum çünkü özgür hissediyorum mesela diyoruz ama bu şeyleri de kavramları da, hani, düşünmek, özgürlük tam olarak neden ne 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 bah- neden bahsediyoruz? Sen orada ne hissediyorsun? Özgür derken ne kastediyorsun gibi. Eee, çünkü o kadar çok koşullanmalar, şartlanmalar içindeyiz ki, eee, bu, hani, müziğe de ne yaparsan yap yansıdığı için müziği bundan ayrı tutamıyorsun.
Çok kodlar var, evet. Bu, evet. Evet.
O yüzden, emm, bir kere dediğin şey çok doğru. Hani, enstrümanınıza bir şekilde sahip olmanız lazım. Yani bu, eee, "Canım ben zaten duygularımı dökecek kadar, işte, şu kadarı yeter." O biraz şey, başka bir şeye giriyor bence. Eee, enstrümanı teknik olarak diyelim bildikten sonra bu, hani, müzik dışında da herhangi bir neyle ilgileniyorsanız bence o, iii, yaptığınız şeyin, hani, teknik olarak en iyi şekilde nasıl yapabiliyorsunuz onu bildikten sonra tekniği asla bir amaç olarak değil de bir araç olarak kullanıp daha sonra da, eee, işte, kendi o sound'unuzu ve tavrınızı geliştirmek bence orada, eee, mesela ben, hani, daha genç bir müzisyenken diyelim yirmili yaşlarımdayken bunu çok daha, hani, o yapıyorum, okay, işte budur benden çıkan öz daha böyle hâkim olduğumu zannediyordum mesela. Eee, belli bir süreden sonra şimdi bu kavramlar biraz daha oturuyor. Hani, özgür derken neyi kastediyordum ben acaba diye neye göre özgürüm? Şimdi o açıdan düşününce şey de oluyor, yapay zekâya da belki o kadar zengin şartlanmalar konulup belki öyle bir yere gidecek ki belki de bizden çok farkı olmadan, hani, bize çok hitap eden müzikler de yapabilir di- diyorum. Belki'yi her zaman bırakıyorum ama sen de öyle düşünüyorsun sanırım. Ben yine de o insan elementi, hani, o o ona güvenmek istiyorum, inanmak istiyorum.
Evet. <chuckles> Yine de onu, onu korumak istiyoruz gerçekten. Yani o özgün kişiye ait o üslubu, hem o kültürel milli değerler dedik, hem de o özgün kişiye ait belki de ruhunu üflediği dediğimiz o ruh meselesi tabii ki tam o, o nokta <chuckles> o duygularını e, derin bir yerden ifade ettiği o alanı e, nasıl replike edebilir e, bir e, yapay zeka?
Aynen. <chuckles> Hı hı. Evet, o o ruhu duymak <chuckles> Evet. <chuckles> <chuckles>
Bu, bu çok göreceğiz.
Göre- göreceğiz herhâlde maalesef.
Evet. Sabırla bekliyoruz, izliyoruz. Ama bir yandan da e, şevkle üretmeye devam ediyoruz.
Bakalım.
Daha organik formlarda.
Öyle tabii ki. Ben o o hep bence olacak zaten. Hep oldu tarihin başından beri. Eee, yine bir şekilde devam edecek. Hani, insanlar yine bedenine vurur, bir şey yapar. Yine o müzik, hani, <chuckles> ses çıkarır, bir yerden ses çıkarır.
Hep, hep devam edecektir.
<chuckles> İçgüdüsel bir şey bu da yani.
Harika. O zaman e, eğer hazırsan yavaştan senin e, muhteşem doğaçlama e, session'ına başlayabiliriz.
<chuckles> Çok teşekkür ederim. Benim için de gerçekten çok değişik olacak bu arada ve ben de çok teşekkür ediyorum Future Skills Fest'te. Eee, gerçekten ben de şu an sizinle birlikte doğaçlayarak izleyen ve herkesle birlikte böyle bir şeyler keşfediyor olacağım, eee, ana dair. Benim için de çok heyecanlı yani farklı bir konser olacak şu anda, eee, diyerek.
O zaman güzel konserler.
<chuckles>